Arkadaşlar ben Zafer, bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Emirhan var.
Merhaba.
Neredesin?
Zafer şu arkaya hangara koş. Tamam mı?
Hangar ne tarafta lan? Ben arkama doğru koşuyorum.
Şu sen neredesin?
Abi senin rotana doğru gidiyorum şu an.
Kanka oraya çok kişi gidiyor ya o yüzden. Kanka hangara gelebilir misin sen?
Kılıcım var.
Var.
Hadi hadi hadi. Yemeğim de var, kılıcım da var.
Aynen.
Bu bura mıydı? Yok, şurası. Oo, acayip yemek buldum. Şu an ben şeye doğru gidiyorum kanka. Şu ikili tiyurtu vardı ya, ben o uçaktayım.
Uçak mı?
Evet.
Ben de diğer double tier'dayım.
Evet arkadaşlar, işte bugün konumuz yok çünkü iki kişiyiz. Tek kişi olsaydım bir konu bulurdum.
Oğlum double tier 2'dan o kadar iğrenç şey çıktı ki burada tier 2 falan yok mu ya?
Oo. Yok böyle bir tier 2.
Oğlum ben tier 2 açtım. Buradaki tier 2'lar farklı mı ki ya?
Neler neler çıktı neler. Abi demir balta mı şey mi?
Demir balta mı?
Tahta kılıç mı?
Demir balta tabii. Demir balta taş kılıç gücünde. Kanka neredesin?
Uçaktayım kanka ben şu an, oraya doğru aşağı doğru iniyorum.
Hemen geliyorum. Uçak nereye yakın?
Uçağın üstündeki chest almıyorum.
Double aç. O double açtın mı?
Evet.
Tamam kanka geliyorum ben.
Dur ben şu uçaktaki diğer double aldılar mı ona bakacağım.
Bence almışlardır. Oğlum burada tier 2 kavramı değişik herhalde MCSG'den.
MCSG değil ki oğlum da. Gomiş diye.
Onu burada tier 2 falan kavramı aynıydı.
Abi. Oo.
Kanka ben uçaktayım, sen neredesin?
Kanka sana bir tane şey buldum. Chest plate.
Helikopterde misin?
Hayır, chest plate buldum. Neredesin?
Neredesin?
O double'ın oraya gel.
Hangi double? Kanka hangi double?
Tam oraya çık.
Hangi double?
Ya uçağın şey var ya, uçaktaki.
Kırık uçak mı helikopter mi?
Kırık uçak oğlum. Şu an üst ucunda şey var ya.
Ha,
Sırtı var ya.
ha, geldim.
Bak o şeye doğru çıkamıyorum.
O mağaraya doğru musun?
Kanka yer söylesene adam gibi. Ben mağaradayım. Hani benim rotamda uçaktan mağaraya gidiyor ya.
Ha tamam, gördüm o haritayı, gördüm ben.
Ben seni niye göremedim abi?
İnşallah adam gelmez de çıkar video. Hadi. Sana bir tane chestplate buldum. Iron chest.
Tamam, benim de artık Iron Chestplate'im var.
Ulan ya boş yere mi aldım? Atayım mı?
Al. Yakam ben ama şey yok ki. Ve senin nerede olduğunu sen misin?
Aa gördüm seni, gördüm gördüm.
Ha, adam adam adam.
Of of of, kaç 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 kaç.
Kaç, kaç tim bunlar?
O üçlü team ya.
Ya
Oho.
kanka çakmak var mı? Ben şunları bir ok da yok ya.
Yok ki benim.
Kanka öyle kaçma, açılı alırlar. Kanka taktik yapacağız. Fall damage taktiği yapak.
İki demir buldum.
Kanka fall damage taktiği yapak. Yüksek bir yere çıkak.
Ama
Bıraktılar mı?
yok. Kanka şey çıksak mıydık ya? Keşke şey çıksaydık.
Ne?
O elmas balta buldum. Of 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 of. Koş koş koş.
Ne? Ne çıktı? Sesin gitti orada.
Elmas balta çıktı.
Oha. Kanka üstündeki ne? Senin elinde ne vardı?
Elmas baltam var benim. İki tane de iron'ım var, gel. Çubuğun var mı?
Var.
Tamam adam yok. Gel gel şuraya gidelim. Şuradaki kılıç şeye gidelim. Orada crafting table vardı. Aa herkes oraya gelmiş. Ulan bir açtım şey çıktı.
Oğlum hiç. Senin neyin eksik? Bir şey eksik.
Artık hiçbir şeyim eksik değil. Iron setim çünkü.
Bana bir şey atarsın artık. Bana kafalığını atsana.
Aa attım bak orada. Arkadaşlar 9 kişi kalmış.
Oğlum MCSG.
Gel gel şu çubuğu at, çubuğu at, çubuğu.
Oğlum benim MCSG bir şey olmadan banladı ya. Aşırı gıcık yaptım.
Al şu elmas baltayı.
Kanka üç takımı keseriz biz ya.
Aa al şunu.
Ben şu uçağa çıkam. Ondan sonra onları orada kesek.
Arkadaşlar bu arada texture pack'i ben kendim yaptım yani. Editledim. Ahmet TV'den editledim. Yani çok güzel oldu böyle. Diamond kılıç böyle efektli. Abi yapabilirse inşallah. Ha yemek. Var mı içinde?
Gel üç team'i kesek.
Ama onlar ikili team olsa keşke. Bir tane elmasım var.
Kanka benim tek oltaya falan var mı fazladan?
Hiçbir şeyim yok kanka vallahi. Bir tek yayla işte kılıçlar falan.
Ha,
Flint var, taş kılıç buldum. Bir tane demirim var mı?
yok.
Olsaydı şey çakmak yapardım.
Gel ortaya gidelim, belki adam vardır.
Dur dur. Ama chest topla ya, ne ortası.
Oo kanka koş koş koş. Gel, neredesin? Al.
Yanındayım.
Çekil lan, enç basıyor. Ay bir tek şeyim eksik ya, pantolonum eksik.
Tamam hadi gidelim.
Ama çok güzel tamam.
Dur kanka dikkat et ortada. 3 takım belki ortadadır.
İfşa yap.
Ben kanka ortada biri yok gibi.
Yok çünkü. Abi
Gel adam kesek. Gel adam kesek pusulayla. Ama pusula seni gösteriyor.
pusula yok ki kanka bana.
Kanka sen biraz benden uzaklaş. Sen o yerinde dur.
Oğlum gel lan, gel gel kanka gel. Gel gel buraya gel.
Sen gel.
Gel şuraya.
Ha kanka şurada bir adamı gösterdi. Kanka şurada bir adamı gösterdi sonra seni gösterdi yine. Geliyor mu?
Geliyorum. Ama dalma.
Niye? Aha altın elma. TNT çakmak.
Iron var mı, iron demir falan bir şey var mı?
Yok. Ha iron var al.
Oo tamam ver. Koru beni, koru beni. Acıktıysan söyle de şey yapak. Ha, pasta koyayım.
Var bende. Kanka şuraya bir adam olabilir.
Oo kanka tamam. El çok güzel gidiyor ve VIP herkes hallediyor.
Kanka 3 takım var ama. O kötü.
Kötü. Şu an kaç kişi kaldık? 6 kişiyiz kanka. 3 team bunlar.
Beni bir korusana. Al.
Abi şu ana kadar 20 tane chest açtım.
Ben 21.
Ama şu ana kadar. Gel gel. Ha biz şurada bulmuştuk değil mi adamları?
Kanka oranın üstündeki tier 2'yu almışlar mıdır sence?
Almışlardır abi. Zırhlarını gör baksana. Bak buraya aldıklarına göre üsttekini de almışlardır. Almamışlar da neyse bir şey çıkmadı yani. Bize lazım bir şey çıkmadı. Ekmek çıktı sadece. Neyse ya deathmatch'e kadar da ben atarım bu videoyu.
Kaç kişi var altın? Adam arayak ya. Kanka sen orada hiç kımıldama. Hiç kımıldama, ben pusulayla adam bulacağım. Kanka gelme bana.
<laughs> Gel lan buraya. Oğlum buluruz lan gel.
Oğlum
Dur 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 dur.
ne oldu?
En şey var. Bir dakika dur. Koru 2 dakika. Lan neredesin koru?
Abi ench koyuyorlar. Enchant table nerede sen? Biliyor musun lan enchant table nerede?
Kanka aşağıda adam var.
Hani ben?
Gel ortaya gidelim. Kesin orada adam vardır.
Yok it.
İnşallah üçlü tim dağılmıştır.
Olmaz oğlum, ne kalsın.
Kanka gel ortaya gidelim. Aha bug'a girdim.
Ay bir chest'ten bir tane ok çıkar mı ya?
Bir tane mi?
Evet. Abi şu ana kadar benim tek bir eksim var, o da şey. Pardon, iki tane eksim var. Bir olta bir de şey. Pantolon.
Bende de olta yay falan yok. Çakmak TNT var. Kanka hiç ortada adam yok. Bir yaklaşma da pusulayla adam bulacağım. Bir yaklaşma kanka.
Aa, 5 kişi kaldık tamam. Yani 4 kişi de zaten deathmatch başlıyor. Oo, oo ne çıktı kanka?
Kanka 3 takım.
Kanka gel ortaya gel.
Kanka
Ortaya gel, ortaya gel.
3 takımla kalmayalım da.
Şş, kanka çıkana bak. Potion çıktı.
Hayır.
Tamam ben bunu deathmatch'te kullanırım.
Kanka 3 takımla kalmayız inşallah.
Abi üç takım her halükarda kalmıştır.
3 takıma kaldıysa kanka ortada kesemeyiz anca. Aha chestler demlendi.
Aha chestler yenilendi. Dal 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 dal. Diamond bulduğunda söyle.
Hiç yararlı bir şey bulamadım.
Olta işte budur.
Yemek.
İşte bu ya, olta buldum.
Kanka sana pusula atayım mı? Al pusula. Bir işe yaramaz ama.
Var mı fazla?
Bir işe yaramaz ama. Adam kanka kaç, kanka kaç, kanka kaç, bana doğru kaç. 3 item geliyor. Kanka beni takip et. Polimer çaktı yap.
Kanka ben ters tarafa gittim.
Kanka bu tarafa gel.
Ya sen bu tarafa doğru gel. Ortaya gel diyorlar değil mi? Kanka şey uçakta buluşalım, uçakta buluşalım.
Hangi uçak? Kırık uçağa gitme sakın.
Ya hani double tier 2'da var ya.
O uçağa gitme, o uçağa gitme, o uçağa gitme, o uçağa gitme. Okla düşürürler. Tam kanka arkandayım. Kanka ya çok güzel bildiğim bir yer vardı benim.
Abi bırak bırak, o tier 2'da harika bir şey çıkarsa biz yaşarız artık.
Kanka düşürürler bak seni, ben diyeyim de.
Tamam koru sen beni, adam gelince söyle. Hadi adam gibi bir şey çıksın. Neredesin?
İn hemen. Aşağıdayım. Kanka gel o zaman.
Tam koru sen. Ve o hiçbir şey çıkmadı. Ok çıktı bir tek.
Tamam, adamlar bıraktı. Adamlar bıraktı.
İyi tamam hadi neyse gel. Gel senin şey rotaya gidelim. Bir şey çıkmadı.
Şey kafalı.
Potion dursun da lazım olur.
Tamam. Benim ortaya bak. Kanka ben de adamları kovalasam şu dağa çıkalım, dağa da alırız helikopterin orada.
Abi ben şey ilk önce şu senin chest'e gidelim.
Kanka dur şu helikopteri çıkalım sonra adamlara gelin diyek. Tamam hadi neyse.
Abi ilk önce oraya gidelim çünkü oradaki şey chest çok güzel.
Tamam. Sen o zaman mağarayı al ben.
Gel lan. Ben mağaraya alıyorum.
Diğer
İnşallah adam yoktur burada.
zaten üçü var onlar da team.
Hadi bir diamond kılıç. Aa, hayır. Pusula çıktı. Gelmeyin sakın bana. Gelmeyin.
Kanka şeye gelsene diğer tier.
Hangara mı?
Hayır öyle şey çıkmadı ki.
Kanka üsttekini ben alacağım. Üsttekini ben alacağım. Üsttekini aldın mı?
Bir şey çıkmadı. Kanka gel helikopteri çıkal sonra adam tekrar.
Aldın mı üsttekini?
Hadi gel.
Üsttekini aldın mı?
Aldım. Aldım diyorum oğlum.
Ama duymadım. Biraz daha sesli konuş.
Tamam hadi gel. Helikopterin İngilizcesini biliyor musun? Yoksa helikopterdir ya.
Helikopter. Lan nereye gittin? Oha bir anda lagdan herhalde de.
Pardon.
Seni arkaya at. Ay biz her halükarda şeyde daha iyi oluruz da sen parkur yapabilir misin?
Ah nasıl yapamadım lan bu parkuru.
Ekmek, ekmek. Ekmek. Aa çıktım ben uzağa. Abi hiçbir şey çıkmaz mı ya?
İşte de double tier 2 vardı onu boş ver. Ölürüz. Parkur bayağı zor. Helikopter.
Helikoptere gel. Aa gel lan sana ayrı set atayım. Al.
Kapalı kat.
İşte al.
Al benim ayak pantolonum var mı işte?
Al al attım.
Daha yeni gördüm.
Tamam abi çok iyiyiz. Yazmadın ki onu.
Come on helikopter.
Kanka tüy var mı? Tüy tüy.
Tüy yok.
Of. Come on. Cool.
Ha geldiler kanka.
Hani lan.
Geldiler. O kadar.
Oha hepsi buraya geldi. <laughs>
Dur kanka TNT bıraktım.
Kaç. Dur lan dur dur gel gel bırak bırak bırak.
Okuluyorlar, okuluyorlar, okuluyorlar.
Okları al okları. 15 tane okumuz var. Tamam lan çıkamazlar buraya zaten. Lan kaç.
Ah kanka.
Ya ne yaptın oğlum? Adamlar gelince potion basıyoruz tamam mı?
Oh.
Kanka yanlışlıkla seni falan iteriz. Birimiz oltalasın. Tam ben oltalıyorum.
Aa kapıdan. Hadi oh be. Aa dur lan işte kapı var şurada açayım. Lan düşersin falan şimdi.
Kanka yine burada kaldı.
Ya abi yapma şunu ya.
Kanka neden düşmüyor? Dur TNT bırakacağım. Kanka geri çekil.
Bak abi şu bak köşeye gel, şu köşeye bırak. Bırak.
Tamam oldu.
Kaç. <laughs> Za. Çıkamaz da bunlar da iron setler.
Kanka gel, aha geldi biri. Geliyordu az kalsın. Kanka biri geliyor. Kanka at onu.
Hayır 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 hayır. Oh geldi.
Kanka heke bak heke. Kanka hackleri güzelmiş.
O potion basıyorum. Potion basayım mı?
Bas.
Al basıyorum. Tamamdır. Hacker mallara var ya.
Kanka geliyor, kanka geliyor, kanka geliyor. Kanka geldi.
Böyle oh oh vur vur. Sen de vur. Hah sen de vur bir daha.
Kanka alamaz. Güzel alamaz.
Oklayayım mı?
Bilmiyorum. Daha azalsın canları bence.
Oha oha okluyor okluyor. Abi keşke potion basmasaydım.
Biri ölecek de diğeri bayağı çok vurmuştuk.
O VIP ölecek VIP. Abi ben atacağım yine de bu videoyu. Çok heyecanlıyım.
VIP mi var? Kanka VIP mi var?
Evet oğlum VIP o MC Gamer var ya. M4 Gamer var ya. O VIP. Lan atlama sakın var ya bak. Oltalayacağım şimdi seni. Ha gel. Bak bak nasıl atıyor bak bak hacker'a bak.
Geliyorlar mı? Kanka oltala, kanka oltala.
Geliyor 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 geliyor. Bak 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 hacker'a bak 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 bak. Knobe kaçtı bak. Helal işte budur işte budur işte budur.
Öldü be. Oğlum Kunekbek'in zararları.
İşte böyle hadi.
Atlasak yeter eski.
Kanka bu videoyu kesin açacağım. Kesin açacağım.
Kanka tam deathmatch alırız.
Bırak bırak. Tamam dur. Şey yap yemeğini ye. Hazır dur.
Kanka oltalama, kanka oltalama, oltalama.
Aynen biliyorum biliyorum biliyorum.
Oltalama. Gelsinler.
Kanka gel buraya gel buraya düşersin gel. Bak oltalıyor bak bak oltalıyor gel buraya gel. Bırak gelirse bırak.
Aynen oltalama ya.
Abi nasıl çok güzel. Ben bu diye atarım kesin. Deathmatch'e kaldık ya.
Adam bir de Kunekbek'ti.
Aynen. Utansınlar ya. Bak bir de hacker açtılar ha. Dur dur geri gel geri gel bırak bırak bırak. Hani çakmak da var.
Oğlum bir şey, yazı da yazılmıyor. Ben bir şey yazamıyorum. Bana ceza geldi la.
Utanmasa banlayacağım.
Ha geldiniz değil mi? Oo tamam kanka, birini alırız biz.
Kanka neredesin?
Neredesin?
Tam yana doğru geliyorum, yana doğru geliyorum. Gel buradayım.
Tamam dur. Oklayayım mı?
Dur okla. Ama tam okla.
Çekil, zaten 15 okum var. Alak mı? Dalak mı? Dalak mı?
Kanka yakalayacağım. Kanka pardon.
Abi beni niye? Aha AFK kaldı. Ya makro açtı ya kaçtı. Oha makro.
Kanka aldı beni ya şerefsiz. Oğlum şerefsiz ya. Makro açtı.
Ya abi bırak bırak, ben atarım zaten bu videoyu.
Oğlum şerefsiz ya. Makro açtı bana orada.
Bak bak bırak bırak attım. <laughs> Neyse arkadaşlar işte.
Oğlum yazı da yazılmıyor ya.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. İşte hackerlarla bir mücadele ettik. En azından bir VIP hacker aldık. Görüşmek üzere.
VIP, VIP demek olur.
Like, yorum ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Kaç abonem var kanka?